Kardeşlerim, çocukluğumdan beri bu minberdeyim. Hiçbir defa bu minbere çıkıp bin yıl ecdadı, bin yıl ataları imana, İslam'a hizmet etmiş bir milletin evladı olarak, Fatih'in, Yavuz'un, Hüdavendigarların evladı olarak şurada konuşmalarıma biz Türkler diye başlamadım. Biz Türkler şöyle yaptık demedim. Biz Türklerin zaferi diyemedim. Sen de bu falancalar, filancalar diyemezsin. Hazreti Muhammed, Hazreti Hamza'nın naaşı ortadayken diyor ki, yetmiyor mu sana? Ebu Ukbe sana yetmedi mi, yetmedi mi Ensar'ın delikanlısı olmak? Muhacirin evladı, Hazreti Muhammed'in öğrencisi olmak yetmedi mi sana? Neden? Neden cahiliyeye dönüyorsun? Fatih büyüktü, Yavuz büyüktü ama biz Türkler demedim. Müslüman Kürt kardeşim dışarıda kalmasın. Arap kardeşim dışarıda kalmasın. Ömer'in çocukları dışarıda kalmasın diye demedim, diyemezdim. Dersem Hazreti Muhammed'e ihanet etmiş olurdum. Nasıl diyebilirdim ki? Hamza'nın çocuklarını nasıl dışarıda bırakabilirdim? Taha Hakkari Hazretleri'nin Müslüman Kürt çocuklarını nasıl dışarıda bırakabilirdim? Bediüzzaman Hazretleri'nin onunla aynı kanı taşıyanları nasıl dışarıda bırakabilirdim? Diyemezdim, dersem lanetli olurdum. Dersem Hazreti Muhammed'e ihanet etmiş olurdum. Peki ya nedir? Başındaki sarıkla kendi ırkından diye eşkıyanın yanında, eşkıyanın safında duranlar, yarın bunu Uhud'da şehitlerin yanında yetmedi mi sana ensar olmak diye Ebu Ukbe'yi uyaran Hazreti Muhammed'e anlatabilecek misiniz? Nedir bu? Ebidavel cahiliye. İslam yetmedi mi bize kardeşlerim? Allah Resulü'nden sonra şu kadar bedel ödedikten sonra nedir bu cahiliyeye savrulmalar? Neden? İnsanlar, hocalar görüyorum şimdi. Başlarında sarık yazıyorlar. Ben Kürdüm, ben Arap'ım diye, ben Türk'üm diye yazıyorlar. Bizim şu kadar alimlerimiz vardı. Biz onları Türkiye, Arabi, Kürdi nisbeleriyle bilmiyoruz. Şehirleriyle tanıyoruz. Buhari diyorlar, Semerkandi diyorlar, Şami diyorlar, Dimeşki diyorlar, Bağdadi diyorlar. Neden böyle anıyorlar? İstisnaları var. Eğer bir millete ait bir alim bir şehirde varsa sadece ona Türkiye, Kürdi, Arabi dediler. Onun dışında hep şehirleriyle, bölgeleriyle onları andılar. Bu ümmet tekrar onu öldürecek, yok edecek ırkçılık hastalığına, ırkçılık belasına mahkum olmasın diye bu ümmetin alimleri, bu ümmetin Rabbani alimleri hep uyardılar, ikaz ettiler, önde durdular, ümmet olun dediler. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Bilal'i, Ammar'ı, Yasir'i aynı safta toplayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın millet yapısından kopmayın dediler. Ayrılmayın, parçalanmayın.